Merhabalar, sizlere bugün Prometrik QR menümüzle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Prometrik QR menü sistemimiz BarkoPOS'la otomatik olarak entegre çalışmaktadır. BarkoPOS'umuzun bulutta olması yeterli oluyor. Yaptığınız herhangi bir fiyat değişiklikleri admin panelinde direkt olarak veri güncelleme tuşuna basarak otomatik olarak geçmektedir. İsterseniz bir örnekle yapalım. Stoklara geldik. Stoklara girdikten sonra fiyat değişikliğini yapmak istediğimiz ürünün fiyatını değiştiriyoruz. Acılı ezmenin fiyatını 130 TL olarak güncelledim. Daha sonrasında yapmam gereken tek şey admin sayfasına giriş yaparak verileri güncelleme tıklamam yeterli olacak. Otomatik olarak veriler güncellendi. Şimdi buradan da isterseniz tekrar bakalım. Ürünlere geldim. 130 TL olduğunu görüyorum. Tekrardan acılı ezmenin fiyatını 120 TL olarak düzeltelim. BarkoPOS'ta güncelleme yaptıktan sonra admin sayfama giriyorum. Verileri güncelle dedikten sonra ürünü sisteme tıklıyorum. 120 TL olduğunu görüyorum. İsterseniz direkt olarak BarkoPOS üzerinden değil de buradan da değişiklik yapabilirsiniz. Düzenle deyip fiyatımızı manuel olarak buradan değiştirirsek menümüzde de bu şekilde gözükmeye başlayacaktır. Hemen sayfayı yenileyelim. Bu şekilde gözükmektedir. Daha detaylı bilgi almak isterseniz de bizimle iletişime geçebilirsiniz.